SÜLEYMAN ÇÖPLÜ dedem ile dayı Mustafa Çöplü'nün mezarlığına doğru gidiyoruz. Mezarına doğru gidiyoruz. Burası 12. cadde. 12. cadde yani. Şöyle 12. cadde şu tarafta. Evet. 12. cadde. Evet, 12. cadde Süleyman Çöplü. Doğum tarihi 1919, ölüm tarihi 9. ayın 25'i 1994. Aynı zamanda burada Mustafa Çöplü de var. Aynı şeyde. Şimdi ona bakıyorum. Burası da Mustafa Çöplü. Mustafa Çöplü El Fatiha. Doğum tarihi 1955, ölüm tarihi 6. ayın 20'si 1974. Evet, burası 12. cadde.